Karabağ gazisi İranlı komutandan ilk kez duyacağınız açıklamalar. Bilindiği gibi son günlerde işgalci Ermenistan ordusunun Azerbaycan topraklarına vahşice saldırısının ardından Karabağ konusu yeniden gündemin ilk sıralarına oturdu. Türkiye'de ve Azerbaycan'da Siyonizme hizmet eden bazı karanlık çevreler bulanık suda balık avlamak istercesine medyada zehirli oklarını Ermenistan yerine komşu ülke İran İslam Cumhuriyeti'ne çevirdiler. Asılsız haber ve yorumlarla kamuoyunun dikkatini Ermenistan'dan farklı alanlara çekip kardeş kavgasına zemin hazırlamaktalar. Karabağ Savaşı gazisi General Rahim Noya Akdem, Karabağ Savaşı ve zamanın Azerbaycan yöneticilerine ait tavırlarıyla ilgili ilk kez çok çarpıcı bilgiler verdi. General Noya Akdem şunları söyledi. Bazı gençler bana neden Suriye Savaşı'na yardıma gidip de neden Karabağ için Azerbaycan'a gitmediğimi soruyorlar. Bu sorunun cevabında açıkça söyledim ve tekrar söylüyorum. Ben Karabağ Savaşı komutanı ve gazisiyim. Karabağ'ın özgürlüğe kavuşması için düzenlenen operasyonların komutanı bendim ve orada da yaralanarak bedel ödemiş birisiyim. Karabağ Savaşı'nda silahlı Ermeni işgalcileri öldürüp, yenilgiye uğratıp ve işgal edilen alanı kurtararak Azerbaycanlı birliklere geri verdik. Daha önemli bir şey söyleyeyim size. O günler sahanın üst düzey bir komutanı olarak Karabağ'ı özgürleştirme planını 4 ay içinde hazırlayıp Azerbaycan'ın üst düzey yöneticilerine verdim. Bu plan kendi yetkililerimizin de onayladığı bir plandı. Ancak bu plan Azerbaycan yönetiminin Amerika ve Batılılarla gerçekleştirdikleri anlaşma kapsamında rafa kalktı ve uygulanmasına izin verilmedi. General Rahim sözlerinin arasında ilginç bir anekdotu da şöyle aktarıyor. Erdebilli 11 askerle Karabağ'da önemli bir barajın tamamını işgalden kurtarıp kontrolünü Azerbaycan birliklerine takdim ettik. Ve Haydar Aliyev de bu başarı karşısında bana hitaben şöyle söyledi. Rehberine de ki, eğer benim de sizin gibi canını vermeye hazır 11 askerim olsaydı bir gecede tüm Karabağ'ı alırdım. Evet, görüldüğü gibi o günkü başarının ardından üzülerek söylemeliyiz ki geriye kalan Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın İranlı komutana hediye olarak verdiği fetih nişanesi bir kılıç kalıyor.